Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Ee, benim çok sık yaptığım bir e, tarif değil aslında ama şu an böyle popülerliğini bir süredir koruyan bir yiyecek. Falafel e, deniliyor ya da Lübnan köftesi de deniyor arkadaşlar. Ben dışarılarda çok denk geliyorum. Çok fazla tercih etmiyorum aslında. Hani e, çok fazla yediğim bir şey değil ama e, arada mutfağımda farklı lezzetleri denemekten e, mutluluk duyuyorum. E, ve bunları da size e, getirmek istiyorum arkadaşlar. Hani e, sevilen bir e, köfte çeşidi bu falafel. Çünkü dışarıda da açılan dükkanlar bunu gösteriyor. Sayısı gittikçe artıyor. Arkadaşlar çok sağlıklı bir köfte bu. Sağlıklı olmasının yanında bir de maliyeti zaten bayağı uygun. E, maliyeti düşük. Niye derseniz çünkü biz bunda kıyma kullanmıyoruz. Onun yerine nohut kullanıyoruz arkadaşlar. Nohut e, protein değeri oldukça yüksek bir besin arkadaşlar. Protein değeri oldukça yüksek olması tabii ki bizim için güzel bir şey. E, sağlıklı bir e, köfte yapacağız. E, midemizi daha az yoracak çünkü et içermiyor. Maliyeti düşük. Ee, daha ne olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar kırmızı et fiyatlarının da oldukça yüksek olmasından dolayı arada böyle değişik alternatiflere de yönelebiliriz tabii ki. E, nohut da bunlardan biri. Hem besin değerinin yüksek olması e, hem de maliyetinin düşük olması çok büyük bir avantaj. Bir de farklı lezzetleri mutfağımıza getirmeliyiz. Bu arada size güzel bir haberim var. Ben sadece Türk lezzetlerini yapmayacağım arkadaşlar. Karar verdim. Arada böyle araştıracağım ya da sevdiğim e, yemeklerden, dünya mutfağında belki bilmediğim de olabilir. Bunları araştırıp sizin için farklı dünya mutfaklarından lezzetleri size taşıyacağım. Umarım siz de farklılıklara açıksınızdır. E, değişiklikleri denemekte fayda var. Belki çok severiz, daha sık yaparız gibi. Sık sık yaparız mutfağımızda gibi gibi. Bunun da haberini vermiş olayım. O zaman şimdi falafel köfteye geçelim. Şimdi malzemeleri sayalım o zaman arkadaşlar. Falafel köftede nelerimiz var? Ee, ilk önce ilk başta köftenin kendisini yapacağız. Onun malzemelerini vereceğim. Bir de köfte için bir sos hazırlığımız var arkadaşlar. Böyle tahin içeriyor, yoğurt içeriyor, sarımsak, limon gibi. Onların da size malzemesini vereceğim. Şimdi ana köftemizde, falafelde neler var?
Evet arkadaşlar, malzemelere geçersek iki su bardağı nohutumuz var. Haşlanmış nohut, bir orta boy soğan, yarım demet maydanoz, saplarını ayır-, ayırıyoruz. iki üç diş sarımsak köfte için. bir çay kaşığı karbonat arkadaşlar. bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kişniş, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, iki yemek kaşığı un. Ben tam buğday unu kullanıyorum. Siz beyaz un da kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz köfte için bunlar arkadaşlar. Ben şimdi hazır malzemeleri sayıyorken size sosunun da malzemelerini vereceğim. Evet, şimdi e, bu falafeli bir sos ile tüketiyorlar genelde. Eğer siz de severseniz bu sosu yanında yap- yapabilirsiniz ve bir lavaş ekmeğiyle sunumu yapılıyor. Tabii ki siz zevkinize bağlı, nasıl yemek isterseniz. Ben yine de size sosunun tarifini vereceğim. Şimdi malzemelerini vereyim isterseniz arkadaşlar. beş yemek kaşığı tahin, bir su bardağı yoğurt, bir diş sarımsak sosu için ve yarım limon arkadaşlar. Evet, sosundaki malzemeler de bundan oluşuyor. İsterseniz arkadaşlar şimdi yapımına geçelim ve aşama aşama nasıl yapıldığını size göstereyim. Şimdi ilk başta nohutla başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi yine robotumuzu çıkardık ve malzemelerimizi buraya yavaş yavaş koyacağız. Şimdi nohutlarımızı robota koyalım. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Ben nohutu bir gün önceden ıslattım. Ee, nasıl ıslattım? Bir tencereye iki su bardağı nohutumu koydum. Onları ilk önce güzelce yıkadım. Nohutumu koydum. Ondan sonra bayağı bir su koyuyorsunuz tencereyi tamamen dolduracak kadar. Ve bir tatlı kaşığı karbonat koyup ılık suyla, unutmayın ılık su kullanıyoruz. Daha sonra kapağını kapatıyoruz ve ertesi gün e, bekliyoruz. Yani bir gün o şekilde bekliyor ve daha sonra sabah olduğu zaman ben nohutu e, düdüklü tencerede haşladım arkadaşlar. O suyu süzdüm. Nohutu tekrar güzelce yıkadım. Ondan sonra düdüklü tencereye alıp üzerine biraz geçecek kadar su ilave edip nohutumuzu haşlıyorsunuz. Ve nohut şu an bu işlemlerden geçerek buraya geldi. Bunları belirtmek istiyorum. Şimdi makine doldu arkadaşlar. Benim ilave edeceğim parçalar var ama biraz çekmem gerekiyor. Çünkü e, almayacak yoksa diğer malzemeleri.
Arkadaşlar soğanımızı da koyalım. Evet, şu an soğanımı koyuyorum. üç diş sarımsağımı koyuyorum. iki ya da üç diş demiştim. Ben üç diş kullanacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz maydanoz tamamen e, parçalanmış durumda. Küçük parçalara ayrıldı. Nohut da aynı şekilde diğer malzemelerle beraber. E, birazcık daha çevireceğim ve daha sonrasında yoğurma kabı çıkardım buraya. Yoğurma kabında diğer e, bahsedeceğim malzemelerle karıştıracağız. Yeterli arkadaşlar. Ee, bu arada nohut gerçekten zor parçalanıyor. Onu da söyleyeyim. Çok kolay olmuyor. Bayağı bir e, ben makinede çevirdim bunu. Ee, siz de aynı şekilde bilginiz olsun. Biraz zorluyor yani. Makineyi de zorluyor. Şu şekilde bir kıvam aldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Koyduğum malzemelerin hepsi parçalandı ve istediğim kıvama geldi. Şu an o zaman yoğurma kabına alalım biz bunları. Vallahi buram buram soğan, sarımsak, değişik değişik kokular geliyor yani. Şu an böyle soğan ve sarımsak kokusunu bayağı keskin aldım. Arkadaşlar şöyle bakabilirsiniz. Küçük parçaları ayrıldı. dört tane malzeme koyduk zaten içerisine. Su bardağı nohutumu, e, yarım demet maydanozu saplarından ayırmıştık, onu koyduk. Bir orta boy soğanımızı koyduk ve iki üç diş sarımsak koyduk. Şu an baharatlarımıza geldi arkadaşlar sıra. Şimdi bir çay kaşığı karbonatımız var. Onu koyuyoruz. Bundan sonra yoğurma işlemi var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı kimyonum var. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kişniş. İki yemek kaşığı un. Bir adet yumurta.
Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri ekledik hepsini. Şu an yoğurma işlemi başlıyor. Ellerimi yıkadım, temiz. Şimdi yoğuralım o zaman. Sıcak sıcak. Nohutun sıcaklığı. Arkadaşlar hamur gibi düşünmeyin. Çok rahat yoğrulan bir şey, malzeme. Zaten yumuşacık. Bayağı yumuşak bir kıvamı var. Şimdi yalnız e, biz bunu yoğurduktan sonra bir saat buzdolabında dinlendireceğiz arkadaşlar. Ben öncelikle bu sıcaklığın oda sıcaklığı kıvamına gelmesi için dışarıda bekleteceğim. Çünkü sıcak şu an e, nohuttan dolayı. E, oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına koyacağım ve bir saat bekleteceğim. Şu an yoğurma işlemim bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi benim yoğurma işlemim bitti. Gördüğünüz gibi üzerinde düzledim. Şu şekilde. Birazcık ılık olduğu için dediğim gibi birazcık dışarıda üstü açık bir şekilde bekleteceğim. Oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. on dakika kadar falan bu şekilde üzerini, e, üzerine örtmeden böyle e, bekletiyoruz. Oda sıcaklığına gelince üzerini streç filmle kapatıyoruz. Buzdolabında bir saat bekletiyoruz. Yani bu şu an on dakika dışarıda bekleyecek. Eğer sizin nohutunuz soğumuşsa, ılık değilse buna gerek yok. Üzerini streç filmle kapatıp buzdolabına koyabilirsiniz. Bir saat kadar bekleyeceğiz. Niye bekliyoruz? Çünkü şu an yumuşak bir kıvamı var ve bunu ceviz büyüklüğünde yuvarlamamız gerekiyor ve şu an bu kıvamdayken bunu yapmamız zor. Buzdolabında dinlendikten sonra dediğim gibi yuvarlama işini çok daha rahat yapabiliyoruz. Onun için böyle bir işlem gerekiyor. Şimdi isterseniz benim hamurum hazırlanmışken nohut hamurum, şimdi sosuna geçelim. Bu kısmını size bırakıyorum. Sosunu denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Ben sossuz yiyeceğim de diyebilirsiniz. Yanında bir salatayla falan. Ee, evet arkadaşlar, sos kısmını dediğim gibi size bırakıyorum. Eğer e, sosunu da denemek istiyorum, orijinal olarak her şeyiyle, lavaş ekmeğiyle nasıl yeniyorsa öyle yiyeceğim diyorsanız sosunu da yapabilirsiniz. Bir deneyin isterseniz, severseniz bundan sonra sosuyla yersiniz. Sevmezseniz bundan sonra yapmazsınız. Dediğim gibi bir su bardağı yoğurdumuz var. beş yemek kaşığı tahinimiz var. Bir diş sarımsak kullanıyoruz. Yarım limon.
Bir çay kaşığı tuz kullanacağız arkadaşlar. Ve bu malzemeleri şimdi karıştırıyoruz. Sosumuz hazırlanmış durumda şu an arkadaşlar. Evet, bu kadar kolay sos yapımı. Ama e, köftemiz için biraz bekleyeceğiz. Dediğimiz aşamaları da ben zaten tek tek göstereceğim. Buzdolabında beklettikten sonra dediğim gibi e, ceviz boyutunda yuvarlama aşamasında yine beraberiz. O zaman bekleyelim bakalım. Şimdi böyle teflon bir tava kullanıyorum. Ee, öncesinde ısıttım ben tavamı. Şimdi yağımı koyuyorum arkadaşlar. Yağ kullanıyorum arkadaşlar. Ben şu an zeytinyağımı e, buraya koydum. E, ve bunun kızmasını bekliyorum. Altını da açıyoruz. Kızgın olması lazım. E, falafellerimizi de ceviz büyüklüğünde dediğim gibi e, yapıyoruz. Ceviz büyüklüğünden biraz büyük de yapabilirsiniz. Çok da büyük yapmayın çünkü dağılabilir. Onun için biraz daha şöyle e, küçük bırakmakta fayda var. Ben şimdi yapıyorum, hazırlıyorum. O sırada zaten yağ kızacak. Ben de bunları koymuş olacağım. Bu arada arkadaşlar ben sosun tadına baktım. Gerçekten çok güzel bir tadı var sosun. Bunun yanına çok yakışacağını düşünüyorum. Hani ben size bırakmıştım, isterseniz sosu yapın, isterseniz yapmayın dedim ama gerçekten e, lezzet katacağını düşünüyorum. Güzel bir sos. Çok sağlıklı bir köfte yapıyoruz arkadaşlar bugün. Gerçekten evde böyle e, sağlıklı şeyler yemek gerekiyor. Çünkü bazı öğünlerimiz dışarıda olduğumuz zaman biliyorsunuz çok sağlıklı olamayabiliyor. O açıdan şey yapmakta fayda var arkadaşlar. Sağlıklı şeyler yapmakta, menüler oluşturmakta fayda var. Şimdi bunları buraya atalım arkadaşlar. Bunları kızartıyoruz. Dediğim gibi ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Ve yuvarlak yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları çevirmek gerekiyor. Çok güzel kızarmış durumda şu an. Tam böyle benim istediğim gibi. Artık olmamış da olmayanlara dokunmamak lazım. Dağılıyor arkadaşlar bu arada. Çok hassas, onu belirteyim. Ee, kesinlikle çok iyi piştikten sonra e, çeviriyor olmanız lazım. Aksi takdirde dağıtırsınız.
Falafellerimizi. Evet arkadaşlar, sonuç gerçekten güzel oldu. Bu sosumuz. Sosu şöyle bir tabakta sunuyorum. Ve burada da gördüğümüz gibi falafel köftelerimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yalnız şunu da belirtmem gerekiyor ki biraz hassaslar ve çok dağılma e, durumları oluyor. Kızartırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şunu şöyle şey yaparsak, bakın burada da dağıldığını görüyorsunuz zaten. Hemen şöyle bir bıçak darbesi yaptım ve gördüğünüz gibi dağılmaya müsait. Sosuyla beraber güzelce afiyetle yiyoruz. Evet arkadaşlar, falafelimi kızarttım. Şöyle de tabağıma koydum, servis tabağıma. Yanına da sosunu şu şekilde hazırladım. Ee, gördüğünüz gibi şu kıvamda kızarması gerekiyor. Ee, şu şekilde de ikiye böldüm iç yapısını görmeniz açısından. Bir tadına da bakayım o zaman ben. Ben sosuyla yiyeceğim arkadaşlar çünkü çok güzel bir sosu var. Şu şekilde üzerine koyacağım şu an. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel. Kesinlikle evde deneme yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok çok güzel bir köfte. Ama dediğim gibi yaparken, kızartırken biraz dağılabiliyor. Onu da belirtmek istiyorum. Yani arada böyle değişik e, dünya mutfağından, değişik ülkelerin mutfağından yemekleri denemek lazım arkadaşlar. Belki sizin damak tadınıza uymaz. Düzenli yapamayabiliriz ama ara ara böyle denenebilir diyorum. O zaman arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Ve eğer kanalıma hala abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız yine ayrıca mutlu olurum. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. Bol bol yorumlar yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi bakın ve her daim mutlu kalın.